Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
İdman önce seni bir tanımak istedik. Nasılsın, iyi misin?
Tabii ki.
Keyfin yerinde mi?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Güzel, gayet iyi. İdmanda nasıl, keyifli geçiyor mu?
İyi, her şey keyfinde, güzel.
Keyfin yerinde, takımın keyfi yerinde.
Aynen öyle, her şey güzel.
Güzel. Hadi yavaştan sorularımızla başlayalım.
Evet.
Futbola ilk hevesin neyle başladı?
Futbola ilk hevesim yani sokaklarda başladı. Sokaklarda, mahalle aralarında oynadığımız kendi aramızda maçlarla başladı. Sonra eee, bu bir benim için büyük bir hayale dönüştü. Çok şükür de bu hayalimden şu anda para kazanıyorum. Allah bunu nasip etti yani.
Peki maç öncesi kendince totemin var mı?
Kendimce totemim derken yaptığım ritüeller var.
Olur.
Mesela yani saatinde aldığım işte vitaminler, hani böyle bir tanesini yapmazsam böyle hani sanki bir şey, her şey olumsuz gidecekmiş gibi hissediyorum.
Bir şey eksik hissediyorsun.
İşte kahve içerim işte falan, hani böyle çok böyle küçük küçük ama hani hepsini böyle bir topladığım zaman benim için çok önemli oluyor. Hepsini her maçtan önce yaparım yani.
Peki futbol sahası dışında favori sporun hangisi?
Futbol dışında basketbol. Basket aşırı büyük bir hani basketbol şeyim, taraftarıyım. Hani şu an N B A'de çoğu takımın ilk beşini gözüm kapalı sayarım.
Güzel. N B A'de desteklediğin takım hangisi?
Euroleague'de dahil yani ona. N B A'de LeBron James'ten dolayı şu an Los Angeles Lakers.
<laughs> O LeBron nereye sen oraya.
<laughs> Aynen öyle.
Güzel. Peki basketboldaki favori oyuncun?
Basketboldaki LeBron James yüzde yüz.
Futboldaki favori oyuncun?
Guti Hernandez.
Gutierrez. Bu geçmişe dayalı da olabilir. Maradona da diyebilirsin, Pele de diyebilirsin.
Benim için Guti Hernandez yani zaten çocuk çocukluğumda da büyük bir idolümdü.
O noktadır senin için.
Zaten o onun e, onu idolüm olduğu için yani on dört numarayı giyiyorum çocukluğumdan beri. Çok seviyorum yani hem futbolunu hem şeyini, karakterini.
Peki takımına espri bir lakap buldun mu?
Güzel çocuklar ya, bizde öyle çok şey yok yani böyle aşırı lakap takacağımız da bir tek en fazla şeyle uğraşırım. Ahmet Çukadar'la uğraşırım soyadından dolayı. O da özel olsun. O da anlamıştır şu an izlerken.
<laughs> Tamamdır.
<laughs>
İzlerken güleceğine eminiz.
Aynen.
En sevdiğin çocukluk oyuncağı hangisi?
En sevdiğim çocukluk oyuncağı. Yani Star Wars kılıçlarıyla oynamayı çok severdim.
Aha.
Yani böyle hayal kurardım falan yani.
Star Wars'ta en sevdiğin karakter hangisi?
Yoda.
Şey mi? Yeşil olan Yoda değil mi?
<laughs>
Onunla yan yanasın diyelim. Ona ne sormak isterdin?
Onunla oynamak isterdim ya. <laughs> Hala çok seviyorum yani.
Evet. Peki hangi hayvanı kendinle özleştirirsin?
Aslan. Çok severim.
Neden?
İnanılmaz. Şu an serbest olsa ülkemizde beslemek, ilk besleyeceğim hayvan. Hemen alırım yani.
Gösterişinden dolayı mı? Lider ruhlu olduğundan dolayı mı?
Lider ruhlu olduğundan dolayı, çok hani heybetli durduğundan dolayı, ormanın kralı olduğundan, her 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 şekilde yani, yani çok seviyorum yani.
Ailesine sadık olduğundan dolayı mı? Peki kariyerinle ilgili bir film çekilseydi seni hangi aktör canlandırırdı?
Metin Şentürk. <laughs>
Okey, bu soru üzerinde fazla durmayacağım. <laughs> Hangi ünlüyle bir gün geçirmek isterdin?
Hangi ünlüyle? Ee, yani öyle çok büyük bir hayalim yok ama Tayfur var, benim kardeşim gibidir Tayfur Bingöl. Yani şu an bütün Türkiye'nin de e, çok dilinde, hani şu an çok trend topik bir arkadaşım. Yani gerçekten onun herkesin onu herkesin gerçekten tanımasını isterdim. Ve gerçekten onunla bir gün geçirmelerini isterdim. Ben de hala istiyorum yani şu an onunla bir gün geçirmek. <laughs>
<laughs> Peki eğer bir süper gücün olsaydı ama gündelik hayatta kullanabileceğim bir süper güç, bu ne olurdu?
Herkesin yalanlarını ortaya çıkardım. Hemen.
Oo, direkt.
Anında.
Söylediği yalan anlayacaksın, direkt söyleyeceksin.
Anında. Anında.
Oh, kaos seviyor.
<laughs>
Ahmet kaostan <laughs> faydalanıyor. En sevdiğin kitap karakteri?
Harry Potter.
Harry Potter.
Evet.
Güzel. Harry Potter serisini izledin mi?
Hepsini seyrettim.
Favori filmin serisi?
Hatta yerinde de bulundum yani. Yerine de gittim.
Favori filmin?
Yani başlangıç diyeyim yani.
Hangisi?
Başlangıçla başladık zaten.
Şu felsefe taşıydı herhalde.
Yani felsefe taşı olabilir yani.
Sahadayken dinlemekten keyif aldığın tezahürat hangisi?
Ya <laughs> bip bip falan oluyor mu? <laughs>
<laughs> Olur olur, sen söyle. <laughs> Ha, küfürsüz azıcık.
Ya mesela birisi böyle kötü bir şey yapıyor. Mesela rakip takımda falan şey yapıyorlar ya. Oo geri zekalı. <laughs> beş sene altı sene önce saçlarım çok uzundu. Deplasmanlara falan falan gidiyorduk böyle. Ya bana tek söyledikleri şey şeydi. Ayşe, Ayşe. Ya ama hoşuma gidiyordu yani böyle hani böyle onları böyle yani şey yapıyordum böyle biraz hani tahrik ediyormuş gibi olduğum için çok seviyordum yani bunu. <laughs> Taraftarların düştüğümüzü zannediyorum ama ben daha çok motive olurum yani maç içinde.
Ha, güzel. O zaman verdiğin röportajdan dolayı teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İdmanda iyi eğlenceler.
Teşekkür ederim sana.